Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ürünü deneyeceğiz. Bu ürün hızlı manikürü vaat eden bir ürün. İçerisinde yağlar ve tuzlar var. Peki bu kutu niye boş? Çünkü bu ürün satın aldığınız zaman kutusu hep kırık geliyor. Ben de <laughs> başka bir kutuya aktardım bunu. İçinde yağ ve tuz olduğu için bunu kullanmadan önce böyle çalkalamamız gerekiyor. Şimdi içini göstereceğim. Böyle bir yağ var. Yağın dibinde de tuz çöküntüleri var. Tamamen doğal bir ürün olduğu söyleniyor. Bu aslında bir peeling. <laughs> Deforme. Şöyle göstereyim. Şimdi benim tırnaklarımın kenarında şu şekilde çok kalıntılar oluyor. Tırnak etleri oluyor. Şimdi ürünün vaadini deneyeceğiz sizinle birlikte. Önce şöyle göstereyim. Dibinde tuz var. Bakın. Tuz. Bunu aldık. Tırnağımıza dokundurduk. Bir dakika boyunca masaj yaptık. Deneyeceğiz. Ürün vaadini gösteriyor mu? Şunu söyleyebilirim. Ben daha önce bir defa denedim bunu. Bu yağ birçok yağ bileşeniymiş. Yani birkaç yağın birleşimiymiş. Elleri kesinlikle çok yumuşak yapıyor. Ayaklarda da kullanılıyor. Ben topuğumda denedim. Ayak tırnaklarımda denedim. Ayak tırnaklarım daha çok <laughs> bakımsız olduğu için herhalde daha çok faydasını gördüm. Yumuşatıyor. Bir de yüzde burun kenarlarında siyah nokta dışında böyle nasıl söyleyeyim, kuru derilerin dışarı atması gibi deri kalıntıları oluyor mesela. Onlara da iyi geliyor. Yüzümde de denedim. Fakat şöyle bir kanıya vardım. Ben bunu 30 lira para verdim. Kargo ile birlikte 38 falan. Trendyol'dan aldım ve Trendyol'dan geldiği zaman kutusu kırık geliyor. Göze alarak sipariş verin. Yani şunu düşündüm. Kaya tuzunu biraz yumuşatıp zeytinyağıyla veya işte argan çay ağacı yağıyla vesaire karıştırsaydım da ben aynı sonucu elde ederdim. Yani manikürü ne kadar hızlandırıyor. Bu şimdi benim etimi yumuşatacak. Ben buradaki etleri kesemiyorum. Kesemiyorum, beceremiyorum. Bunları böyle geri iteceğim yumuşayınca. Üstüne de oje çekeceğim. Mis gibi olacak. Ama ürünün vaadini yakından görün. Ya bir de hani tırnak üstüne çok fazla getirmiyorum ben. Çünkü bu tuzlar erimiyor yağın içerisinde veya masaj yaparken böyle sürtmeli falan erimiyorlar. Tırnak yüzeyine kesinlikle zarar verir. Zamanla tırnak üstü soyulabilir veya yani bu yumuşak parlak dokusunu kaybedebilir. O yüzden sadece tırnak kenarlarında, ya bu tırnak için değil zaten, et için. Tırnağın kenarlarında, etlerinde bu şekilde gezdiriyoruz. Şimdi bakıyoruz.
Netleşti mi? Hı. Evet, buralar daha bakımlı gözüküyor. Peeling etkisi yaptığı için. Bak şuradaki et duruyor. Bunu arkaya iteceğiz. Buradaki etlere kesinlikle bir faydası yok. Herkes yoruma yazmış. 2 dakikada manikür, bütün etleri yumuşattı, şu bu, alakası yok. Onlara inanmayın. O kadar da bir vaadi yok yani. Ama bence evde denemek isteyenler zeytinyağı, deniz tuzu veya kaya tuzu karıştırıp da bunu deneyebilirler. Gerek yok. Mara Kozmetik'in ürünü. Paketi de şöyle. Bir dakikada el ve ayak bakımı diye. Kapağı kırık geliyor söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler.